Biraz konuşalım hayatım.
Ya konuşmazsam?
Ben konuştururum hayatım.
Hanımları konuşturmak için tokat atanlardan mısın?
Hayır. Her şeyin karşılıklı olmasından yanayım.
Bir daha süperli, bir daha süperli. Bırakma sakın bırakma.
Temiz.
Hazır arkada arkada dön. Birli Malisi gel. De, kes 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 kes. Orada geldi. Kes. Tepin üstünde. Tepin tepin. Kalktı hemen kalktı. <laughs> Tepin geliyor. <laughs> Durma CHP basma. İçinde Taha Bey falan filan var. Çık geri çık çık çık. Çık çık çık. Yoldan geliyor. Koş.
Malis.
Geldi. Vur vur vur.
Öpeyim mi, döveyim mi?
Öp beni hayatım.
Öpeyim
Malis de geldi. Vur vur. Tepin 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 tepin. Tepin bu ay. Koş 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 koş. Birli birli tepeme koş.
Maris'te Maris'te.
Heves geldi. Koş Malisi geldi. Çektirme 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 çektirme. Çek kes kafası dolu. Kafası dolu.
Sağınız var, sağınız var, sağınız var.
Arkamda saniye alkolü hazır. Bekle. Dön süperli. Dön süperli. Saniye alkolü. Dön.
döveyim mi? Başına hayatım.
Dön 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 dön. Malisi geldi. Kes kes kes. En solda asasına dön. Asasına çık şimdi geri. Çık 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 şimdi. Çık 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 çık.
Attım gel.
Durma durma durma. Çık. Çık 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 çık. Arkana hazır.
Atacak bir eve attı bana attı. Sıkıntı yok.
Ön arkadaki mecine koş. Mecine koş. 4 seksüel birli birli. DB'si geldi. Kes. Bir daha Malis'te.
Ya gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya.
Kes. Bir daha Malis'te. Bir daha süperlik. Full kürdan. Full kürdan. Bir daha süperlik. Bırakma.
Aldım al.
Düştü.
Bir patlat aldım.
En solda Monarch. Monarch en arkada en arkada. 1 4 seksüel. Birli birli birli. Dön. DB'si geldi. Kes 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 kes. Malis'i gel. Bir. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Kürü geldi.
Ön arkanda saniye alkolü dön. Birli birli. PDS duvar dibinde kes.
Ver. Dur, ne yapıyorsun Cemil? Dur sana, başım sıkıştı. Boğulacağım. Cemil, bırak şakayı. Şu camı aç ne olur. Ah, boğulacağım. Cemil ne olursun.
DB'si geldi. Kes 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 bırakma. El nerede? Önünde bu en solda. Dön şimdi.
İyi ki önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam.
Dön sal dön sal bırak. En ileride Monarch hazır. Koş koş. Birli DB'si geldi. Şu boyarası.
Ebesinin nikahını da.
Boyar ölüyor.
Yanlış. Bak adam Ulaş'a CHP'yi patladı o zek. Benim Master 20 Ulaş'ın götünden aldı.
Hazır gir dibine. Gir deskent ton attı. Şimdi şimdi koş. Biri geldi. Deskent yok. Koş. Malis'te geldi.
Koş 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 koş. Süper Maestro. Birli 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 vur.
Uf, öldüm be.
Uf. Çek
Kürümü aldım. Beni alırsın.
En solda bak Mage'i var. Birledim.
Uf be. TP magi misin be?
Tepesi gel.
Bekle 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 oğlum bekle lan.
Dayı yürü bolla. Onlar şimdi klanı bozmaya gitti amına koyayım. Koş koş. Sani alkole koş.
Kanka gitmeden.
İyi ki önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam.
Kürasına da kürasına da bakıyor.
Aldım aldım.
Çek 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 çek. Aldım. <laughs> Geldi geldi.
Gençler
Emre vur.
Arkan geliyor, arkan geliyor, kaç arkan geliyor.
Aldım bir Çık İboy sakın durma çık.
Hop tovunu attım valla. Atamadım ya lan. Ha, attım.
At at. Ben de attım.
Dur bir dakika, kür almaya gittim. Onlar kardeşim ben tovunu atmadım. Kürüm bitti, kür almaya gidiyorum. Allah'tan. Şahitlerimiz var.
Ben de bir kür alayım. Dur ben de bir kür alayım.
Oğlum ben... Kafan saplı bir tur. Kafan saplı. Yürü atmadım. Şimdi torlu bir tur.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et kendini vurmayasın.
Yürü Zeçe yürü. Zeçe yürü hazır. Dön süperli. Dön süperli.
Kör kanka bunlar.
Zeç gitti.
Tabii dön. Fiyarcıya dön. Birli birli. Devesi geldi. Kes Mayıs'ı geldi. Kes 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 kes. Arkanda saniye alkol hazır. Dön birli birli birli. Dön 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 torlu. Dön torlu. Kürs torlu. Kürs torlu. Vur, Vur vur.
LR yedi.
Aldım ya.
Çok güzel. Dön Z'den monarch. En sağda en sağda birli. Devesi geldi. Çık, çık yere. Çık. Dön Z'ye. Beni oynat. Beni oynat.
Attım tekini.
Yaptayım oynat. Çok iyi.
Aldım küründe.
Yürü, aldım kürü çık. Yürü.
Yakın gidiyorum baksana. Dibinde oturuyorum adamın.
Bastır. Yürü. Yürü lan sen. Yürü. Mecine yürüsene. Mecine yürü. DS'li en önde en önde koş. Koş DB'si geldi. Yapıştır bir tane ulaş. Malis'te geldi. Ulaşı çek. Ulaşı çek. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aldım 10 kanı meç. Aldım kürünü. Tamam. Gibi aldım ki sen.
Kim vuruyor? Bana okçular vuruyor ya.
Çık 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 çık. Fiyar çık. Koş. Bizim de okçular var. Evet, yürü. En sağda
Bana hemen bir CC bir undi atar mısın?
Seksüele koş. Birle. DB'si geldi. En arkada koş. Koş koş koş. Kafan saplı bir tur. Şimdi koş. Koş koş koş.
Bana bir SV atar mısınız?
Koş. Malisi gel. De. Şimdi yapıştır. DB'si de geldi. Dön Vax'e. Dön Vax'e. Vax'e Vax'e Vax'e. Dön DB'si geldi.
Bir SV atar mısın?
Dön bırakma bırakma bırakma. Pres gel gel. Mageler gel. Mage gel. Gel gel gel. Kaldırtırma kaldırtırma kaldırtırma. Mage staff oyna. Staff oyna. Vax'e oyna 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 oyna. Oyna.
Şimdi sana bir iyilik yapacağım.
Bir daha süperli, bir daha süperli. Bırakma sakın bırakma.
Temiz.
Saniye kes DB'li. Kes Malisi geldi. Dön.
Şu magiye bir CV atın beyler Allah rızası için.
Ya dayı. Dayı. Karanlığı öğret bize dayı.
At o.